Arkadaşlar merhaba. Bugün bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama dokunduğum her blok ama her blok farklı bir bloğa dönüşüyor. Mesela dünyayı açar açmaz burada doğdum ve bu bastığım bloklar sadece buraya bastım ama bu etrafında böyle bloklara dönüştü. Mesela birazcık daha yürürsem aa bu tekrar değişti. Böyle aa sınırsız blok değiştirebiliyorum. <laughs> İlginç, ilginç. Oha, komut bloğu. Buna hile yaparım ama ben modla var ya. Bunun içinde bir şey var mı? <gasps> Çürük et, kemik, kum, at bulmamız lazım. Demir at zırhımız var. At zırhın varsa at bulman gerekiyor. Bu bir kuraldır. <laughs>
Yazılı olmayan bir Minecraft kuralı.
Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Ve yarına kadar Enes Batur'a geçemezsek kanalı kapatıyorum. Ve eğer bu videoya bir buçuk milyar like gelmezse yarın yeni video yok. Hadi başlayalım. Şimdi acaba oyunu bitirebilecek miyiz bu şekilde? Çünkü bir nokta altıdan sonra oyunu bitirmek gerçekten çok zor. Şu odunu kırayım bari. <laughs> Bedava, bedava odun. Teşekkürler. Al, otomatik zıplamaya kapatalım lütfen. Otomatik zıplama, zıplama niye açık ya?
Her Minecraft'a girdiğimde kapatıyorum.
Tamam. Aa, bu ne? Bariyer, <laughs> bariyer geldi. Çok iyi. Aa! Aa! Sır, aa, sandık da var. Sandığa bakmam lazım, dur. Sen, bunu, bunu kırmam lazım. Odunumu koydum yanlışlıkla. Odunumu geri ver. Şuraya. Aa! Lan da, lan daha fazla domuz vardı, ne güzel. Heh, sandıkta. Oha! Oha! Sandığa bak. Aa! Sandığa bak. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok ki. O netherite falan gelir mi acaba? Pis, yan, yine odun koydum yanlışlıkla ya. Niye yanıyorum ha? Magma bloğu gelmiş. Tamam. O çok güzel. Benim gezmeme gerek yok ki. Çekil lan. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Bak sınırsız domuzum da var. Oha, bu oyun modu çok güzel. Hayatımın sonuna kadar bunu oynamak istiyorum ben. Aa dur, şurada bir, dur, dur, şundan bir şey çıkar mı? Abi bunu, bunu mu açtım ben az önce? <gasps> Ya şansa bak! Ya! <laughs> Ya çekil. Oh, ekmek ekmek. Oo işte işte şimdi gerçekten bizim şeye ihtiyacımız var. A- ata ihtiyacımız var gerçekten. Ben gideyim bir... Bu ne? Ben bir saniye ben bir odun kasayım birazcık gerçekten. Çünkü çünkü böyle kazma falan almazsam bir işe yaramayacak bu bloklar. Güzel. Oo, elmas! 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 <laughs> Elmas bulduk. Elmas bulduk. İşte bu. İşte bu. Şimdi taş lazım bana. Aa, san, bu sandık boş ya. Bazı sandıklar boş oluyor demek ki. Onu öğrendim. Ben yine de her şeyi bu kontrol ediyorum. Belki bir şey çıkar içinden. Şu fırını alayım ben. E, şey yemek pişiririz. Teşekkürler. Şuradan belki lazım olur. Arı, arı şeyi gitsin. Arı şeyle uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir taş maş gelir mi ya? Taş lazım taş. Kabı, üf, cobblestone yok. Bir yere gireyim. Şu ne?
Dur şu taş var. Şu taş, taşları... <gasps> Elmas bloğu da var. Dur dur basmayayım elmas bloğuna falan. Bir tane daha elmas bloğu. Bana demir lazım. <laughs> Bana, bana demir bloğu yok mu? Demir bloğu lazım bana. Acil. <laughs> Bayağı acil bu arada. Ya çek <laughs> ya çekilin. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi elmas bloklarına basmadan gitmem gerekiyor şuraya. Ve taş bir kazma yapalım. Demir bulmam gerekiyor. Acil, ben elmasları elmaslara basarım ben yanlışlıkla. Altın da olur. Dur, altın bloğu var mı? Altın bloğu ama kırabiliyor muyum altın bloğu bundan? Oh, demir. Bir. O iki. Allah rızası için bir tane daha lazım. Olduğum yerde de zıplayabiliyorum. Oha. Blok jeneratörüyüm artık ben. Bak şurada zıplarsam her şey değişir. Oha, o creeper spawner'ı çıktı az önce. Ay. Slime şeyini istiyorum. Ne kadar değişik bir mod lan bu. Crafting table çok güzel. Oh, elmas, elması değiştirdim yanlışlıkla ya. Of. Elmas gitti. Bir sürü. Oh. Bunu kırabiliyor muyum bununla? Kırabiliyorum.
Bir sürü elmas gitti ya.
Ah, sandık. Oo! Daha çok altın elmam var. İşte bu. Şu ne? Ne bilmiyorum ama dursun bende. Havalı bir şeye benziyor. Burada bir şey kalmadı. Gelmiyor. Heh. Şurada yaparsam. Ya. Çekil. Heh. Ya, elmas! Kaç kaç kaç. Ne olursun. Oo, daha çok elmasım var. Bir sürü elmasım var. Şu ne? Şu netherite galiba değil mi? Shulker kutu da lazım olur. Ne oluyor lan? Ne geldi bana? Aa, bir şeyler oluyor, ben anlamıyorum. Ah, demir. Demiri buna kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz. İşte bu. Kaç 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 kaç. Her şeyden uzaktan ko- oh. Oo, daha fazla ekmeğim oldu. Bir sürü ekmeğim var. Oh, oğlum neler oluyor? Çok eğ- Aa, dünyanın en eğlenceli modunu buldum. Normal Minecraft oyun oynanmaz ki.
Daha Minecraft oynayanınız var mı artık ya?
Oha! End portalı Siri önü, Siri ekranın önünden çekilir misin? Hemen şuraya geliyoruz. Ve bir elmas kazma yapıyoruz. Aa! Ne yapıyorsun Siri? Kamerayı niye aşağı atıyorsun? Kamerayı niye deviriyorsun kızım? <laughs> Kamerayı niye deviriyorsun?
<laughs> İstemiyorsan çekmeyin video.
Tamam, şimdi dikkatlice bütün elmasları kazmam gerekiyor. Bununla değil, bununla. Bir. Alamıyorum ki. Niye alamıyorum? Envanterim full çünkü. Tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hop, bir elmasım, bir sürü elmasım var. Şurada da var, şurada da var. Allah'ım çok güzel. Bu hayat çok güzel. Altını da alayım. Oh. Zümrütü bile alacağım. Neden olmasın değil mi? Başka elmasımız var mı? Şu, şu oha bu elmas! Elmas doğdu. Bu ne ne lan? Bu ne lan? Hayatta ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hedef. Aa, Minecraft'ı öğreniyoruz arkadaşlar. Şu ne? Netherite. Aa! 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 Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Ben oyunu bitirmişim. Nasıl ya? Nasıl ya ben?
Oyun bitmiş. Bunlar Ender Pearl geliyordu galiba değil mi? Obsidian geliyor. Okey, Ender, ne Obsidian, Ender Pearl? Obsidian gelir zaten. Salak mıyım ben? sekiz tane obsidian'ım oldu. <laughs> O Nether portal da hazır. <laughs> E portalım da hazır gerçekten. E bana... Aa! Aa! Bu niye patladı? Bu niye patladı? Ben onu kırmak istemiştim. Aa, hayat çok güzel şu an. Hayat niye bu kadar kolay? Bu şey değil mi? Netherite. Bunu ne, bunu neyle kıracağız? Bir crafting table daha yapayım. Oraya kadar yürümeye üşendim. Envanterim de çok dolu ha. Şöyle bir kazma yapayım. Fuu, zenginim ha. Pantolon da yapayım.
Uf, çok fena zenginim.
Kırabiliyor muyum şimdi? Evet evet kırabiliyorum. Netherite nasıl yapılıyor? Yapalım. Nasıl yapılana dair hiçbir fikrim yok. Hayatımda hiç oynamadım ben bu modu. Modu dediğim bu, bu, sür, bu sürümü hiç dikkatlice oynamadım. Netherite kasmadım da diyeyim daha doğrusu bu sürümde. Sizleri alayım. Yemek lazım. Ee, gece oldu. Creeper! Olmaz, olmaz, olmaz. Elmas sandım onu. Benim uyumam lazım. Oh, daha çok elmasım oldu. Aa, bu ne? Bu niye patlıyor? Aa, bir tane daha ejder şeysi. Ejder şeysi. Neler oluyor ya? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Normal Minecraft oynanmaz. Ben hemen... Aa, daha çok elmas. Zümrüt. Doymuyoruz. Yetmez. Dur, yemek lazım bir de. Eyvah. Ben nasıl... Oh! Dur dur dur. Vurmayın bana. Heh. Elmasımı aldım bir saniye. Yün falan var mıdır? Yün. Tamam, bir yün. Allah, nerede? Yünü alamıyorum. Salın beni, salın beni. Yün, daha çok yün, daha çok yün. Acil. Niye atamıyorum bunu C T R L Q'yle bilmiyorum ama olsun. Daha çok yün. Ama dur, bana aynı renk yün lazım değil mi? Doğru. Ben niye her renk yünden alıyorum ki? Bir yatak spawnlan, spawnlansa çok güzel olmaz mı? Lan ne oluyor bana? Aa, ne oluyor? <laughs> Bir şeyler oluyor. Şu yün bende alan yün mü? Hayır. Dur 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 dur. Lan bu kadar şeyle de ölmem herhalde ha. Ama çok fazla canavar var ya. Yün toplayamadım yeterli. Ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Ben gideyim. Ama arkamda güzel bloklar bırakırsam ağlarım ya. <laughs> Bir kontrol etmem gerekiyor. Domuz spawner değil de bir koyun spawner gelse. Yün var mı? Bunun içinde yün yok. Oh! Daha çok elmas, daha çok elmas. <laughs> Yetmez. Bedrock var. Daha çok elmas lazım. Oh, bir tane daha, daha, daha gitti, yumurta gitti. Yumurta gitti. Ne, nereye düştüm? Eyvah. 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 Ya ne oldu, çekilsenize. Lan çekilsenize. Oh, oh. Yumurtam gitti. Şey, ne yumurtası, elmam gitti. Öl- ölmek istemedim ya. Of. Sıkıştırdılar beni. İşte sorun değil, sorun değil. Sınırsız şey, eşyalarım var zaten. Çok daha çok elmasım. Ya bir gelmeyin, yün arıyorum ya.
O üç tane daha elmas buldum. Aa! <laughs> üç saatten sonra <laughs> beş tane elmas bloğum var. <laughs> Baya biraz fazla, biraz fazla zenginim. Hmm, crafting table'ımı kaybettim ama. Aa, daha çok, daha, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Crafting table'ım yok artık. Neyse şu odundan crafting table yapayım hemen uyuyayım. Bu kadar şeyle. Ya uzak dur, uzak, uzak, uzak dur benden. Benden uzak dur. Allah, oraya düşmeyeyim. Hemen şurada ben. <laughs> Ya crafting table'ım gitti. Aa, aa, crafting table geldi. Uzak durur musun? Ne olursun. Ne olursun. <laughs> Bir şey ama yani Allah, neler oluyor? Oyun bana yardımcı oldu diyecektim. Crafting table'ım gitti, crafting table verdi oyun bana. Ama odun yok. Şunu, şunu kırayım. Oh be! Yatak sonunda yatağa heh, uyuyabiliyorum. Yatakta uyurken yatağım kaybolmuyor. Onu merak ediyordum. Evet sonunda ben bu yatağı kırayım. Alayım yatağımı. Şimdi çok fazla boş eşyam var. Buraya düşmeyeyim. Kaplumbağa! Aa, ne kadar güzel. Şöyle boş eşyaları bir atalım. kırk dokuz elmasım oldu lan. Oha. Ben zırhımı tamamlayayım. Ama belki netherite yaparız. Yapmayı bilmiyorum ama. <laughs> o, o üzücü bir durum. Şu bana lazım olabilir. Şöyle elmas zırhımız tamamlandı. Odunum daha çok odun lazım. Daha çok odun lazım. Hmm, heh. Bir şeye ihtiyacım var mı benim acaba? Bir şeye ihtiyacım yoksa ben Nether'a falan gideyim. Oyunu bitireyim herhalde. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Hiç maden falan yapmama gerek kalmadı. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı.
Ne kadar kolay bir hayattı lan bu.
<laughs> Yani gerçekten bu kadar kolay bir hayat olacağını düşünmemiştim. Netherite yapmayı tam olarak bilmiyorum. Sanırım yapması zor. O yüzden uğraşmayacağım fazla onunla. Şu altın bloğunu da çevirelim. Eğer daha fazla netherite bulursam, bulursam yaparım herhalde. Daha çok elmas, daha çok elmas. Elmas asla şey olmaz, yeterli olmaz. Bak bir elmas jeneratörü gibi bir şeyim ben şu anda. Ben elmas jeneratörü oldum.
Yürüyen elmasım ben.
Çakıl arıyorum bu arada şu anda. Çakıl elde edebilirsem Nether'a gideceğim. Ne oldu lan? Aa. Aa, daha çok bundan. Belki yaparız. Fırında pişirmem gerekiyor galiba Netherite'ı. Bir fırın gelirse denerim. Daha çok elmas. Ondan dokunmamam lazım kazdığım şeylere. Dokunursam kazamıyorum. Netherite hurdası. Okey. Sanırım dört tane lazım bana bundan. Bir tane yapmak için mi? Öyle bir şey. Ha bak aynen bundan böyle lazım. Okey dört tane. O daha çok lazım. Bir tane daha bulabilir miyiz peki? Sadece bir tane daha. Oo elmaslara bak. Oo, çok fazla elmasım oldu, ben bu kadar elmas. Ne? Ne, ne alaka? Ne alaka? Hacklendim mi ben? Ben hacklendim galiba. Ne saldırmıyor en azından. İlginç.
İlginç.
Aa ne netherite kırdım yanlışlıkla ya. Mal. Hayat bu cidden böyle yaşaması çok zor ama aynı anda da çok kolay. Abi şey, aa neler çıktı yine. Yine bir sürü bir şey daha çıkardım ya. Ben bu kadar eşyayı ne yapacağım?
Allah ne ne ne? Aa, uyudum kalktım. <laughs> Başımda <laughs> Creeper var. Netherite'ı kap bastım yine ya. Bütün netherite'lara basıyorum. Elmas kadar göze batmıyorlar. Durduramıyorum kendime. Çakıl arıyorum bu arada. Ç- çakmak yapmak istiyorum. Bulamıyorum ya. Etrafta da yok hiçbir yer. Baksana. Çok kötü bir yerde doğdum aslında. Hiç de bakmadım etrafa ne oldu, neler olduğuna. Pek ihtiyacım olmadı çünkü dışarı etrafta gezmeye. Burada vardır benim istediğim. Merhabalar. Heh. Oh, oh be. Şunu arıyordum iki saattir. Tamam. Bakalım Nether bize neler sunacakmış şimdi. Hemencecik bir Nether portalı yapalım. Bol bol obsidyen kullanabiliriz. Sınırsız obsidyen, o sınırsız obsidyenimiz var. Evet. Nasıl yapacağız obsidyen şeysini? Ha? Üstüne çıkamıyoruz ki. Dikkatlice yapacağız. Allah! Tamam, güzel güzel. Ee, ne yaparız? Ne yaparız? Bloğum yok ki. Bir şey diyeceğim. Ben şimdi düşündüm bunu. Ben Nether'a nasıl gideceğim? Portala <laughs> portala dokunduğum an e, portal bozulacak. Az önce olduğu gibi. Nasıl nasıl yapacağız? Ha, portalı yakacağım. Portala basarsam portal... Nasıl gireceğim ben buraya? Dur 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 dur. Çok dikkatlice. Hani ucundan kafamı sokmam gerekiyor sadece. Heh, aynen gidiyorum. İşe yaradı. Kameram durmuş. Aa bak anında bozuldu. Anında bozuldu. Neyse ki bir sürü obsidyenim var. Benim buraya geri gelmem gerekiyor. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <gasps> Aa! Bana tuzak kurdu oyun bildiğin. Oyun bana tuzak kurdu. Aa! Bildiğin oyun öldürmeye çalıştı beni az önce. Ağaçlık yapmamıza... Aa, bunlar beni öldürür. Bir şey diyeceğim. Olabilecek en tehlikeli yerde doğdum ben. Bu ne? Ben nereye gideceğim? <gasps> Tamam tamam geldim geldim geldim. Okey. Ben bir altın kask yapayım. Böylelikle bu şerefsizler bana saldırmazsın. Saldırmasın. Değil mi? Öyle işe yarıyordu sanırım. Bana vuruyor musunuz? Bana vurmuyorsunuz. Teşekkürler. Al koçum. Al al. Düş oraya. Aferin. Hayır hayır. Geri gir. Bak neyin var. Bu, bu, bu şerefsiz küçük çalıyor değil mi? Bu eşya veriyor mu bu şerefsiz? Yoksa öylesine mi giriyor buraya? Ya hadi güzel eşyalar ver bana. Bekliyorum koçum. Sen de verebilirsin, gel. Gel gel.
Utanma hadi.
Al al sen de al.
Hop, bye bye. Oh, sen saldıracaksın zannettim bana. Bir garip geldin bana. Ender Pearl vermiyorsunuz galiba arkadaşlar. Ender Pearl yasak falan mı? Okey, ben birazcık bekleyeyim bakayım bana neler verecekler. Hızlıca bir Ender Pearl verseler çok güzel olur ama Ender Pearl göremiyorum. Bir şey diyeyim, ben bunu kıracağım. Daha çok obsidian belki lazım olabilir bana. Hiç belli olmaz. Sakın çıkmayın, teşekkürler. Bunlar ne, ne veriyorsunuz siz bana? Ateş direnci iksirim var en azından. üç dakika güzel. Kullanırım. <laughs> Aa, lan Creeper geldi.
Teşekkür ederim.
Hayır. Şa! Aa! Aa! Olaya bak. Bunu içeceğim. Nasıl çıkacağım ben oraya geri? Bloğum yok ki. Şerefsiz. Pis Creeper. Bunları da kullan. Her şeyimi kullandım buraya çıkmak için ya. Pis Creeper her şeyimi patlattı. Şerefsiz. Aa! Niye saldırıyorsun bana? Niye saldırdın? Altınlarım gitti. Ha, almışım. Ne oldu? Bana niye vurdun? Allah'ım neler oluyor. Bütün planımı bozdu ya. <laughs> Zombilerimi öldürdü şerefsiz Creeper. Dikkat etmem gerekiyor ona zombi. Niye Creeper spawner geliyor ikide bir ya? Saldırıyor musun? Niye vuruyorsun bana? Ben sana ne yaptım? Al abi. Aa! Lan ben sana ne yaptım? Lan ben, siz, lan ben size ne yaptım? Oh, Netherite. Ben size ne yaptım ya? Ne istiyorsunuz benden? Allah rızası için salın beni. Benim durum vahim zaten. Bunu alabilecek miyim? Alamayacağım. Allah'ım. Ben size ne yaptım ya? Altın giymiyor muyum? Altın giyiyorum. Siz vurmuyorsunuz bana. Gelsenize benden ne olursunuz. Yardıma ihtiyacım var. Bana saldıran iki şerefsiz var. Hala geliyor peşimde. Aa!
Aç köpek.
Kaçacak yerim kalmadı. Merhaba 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 merhaba. Merhaba zombiler. Abim ben de gelir misin? Bak ne vereceğim sana. Gel, gelsene abim. Ne oldu lan? Oğlum korkutmayın beni. Vallahi korkutmayın beni. Abim gelsene buraya. Vallahi yardımına ihtiyacım var. Bir şey diyeyim mi sen?
Sen kral adammışsın.
Sen kral adam mısın? Al abim. Sana sınırsız altın veriyorum. Sen kral adamsın. Az önce bildiğin scamlendim ya. Dolandırıldım bildiğin. Creeper tarafından dolandırıldım. Evet evet ne olursun. Daha çok daha çok Ender Pearl lazım. Ne olursun ne olursun ne olursun. Yetmez. Ah, Netherite Netherite Netherite. İstediğimiz Netherite'ları başarıp yapabileceğiz artık. Ama fırınımız kalmadı galiba. Aynen, fırınım yok bu sefer de. <laughs> Maden fırını işe yarıyor muydu? Yarıyormuş. Okey. Bu ne lan? Ne verdin bana? Ruh hızı. Pek de işime yaramaz be reis. Ama dursun. Oh, ilk netherite'ımızı yapacağız. Dur dur. Lan ne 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 netherite? Netherite'im var. Netherite. Ne kadar güzel. Çok eğlendim. Ama çok zor yapması ya. Daha çok lazım. Abim ne verdin bana? Bitti mi altın? Al, ne ara bitirdin altınları? Al abim. Merak etme. Şöyle şunu çaktırmadan şu Ender Pearl'leri alsam. Dur abim dur abim dur abim içeri gir ya. Envanterim çok dolu. Envanterim niye bu kadar dolu benim? Yeter ya. Ben bu kadar eşya istemiyorum.
Vallahi bu kadar eşya istemiyorum. sekiz tane Ender Pearl'üm olmuş. Abim içeri gir ya. Uğraştırma beni hadi. Hadi. Ender Pearl ver bana. Daha Blaze keseceğiz daha. İçeri gir lan. Kes lan. İçeri gir. Nereye çıkıyorsun? Altınları bitirdin mi? Abim. Abim ne ara bitirdin altınları? Bir altın bloğu verir misin bana hemen şimdi? Tam şimdi bir altın bloğu hadi. Hadi koçum altın bloğu. Altın bloğu bekliyorum senden. Allah kahretsin. Bir tane altın bloğu gelmiyor. Öteki yerde bir sürü el, altın elmas geliyordu, şimdi hiç gelmiyor ya. Şansa bak. Demek ki ihtiyacın olan şeyler gelmiyor bu şeyde, bu modda. Şunu kazayım. <laughs> Altın bloğu geldi, altın bloğu. <laughs> Altın bloğu gitti. Aa, altın bloğunu şey yaptım, bozdum yanlışlıkla ya. Of. O kadar uzun süre altın bloğu gelmedi ki. Otomatikleştim. Şu düz altınları kazmıyorum. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Direkt altın bloğu versin bana. <laughs> Yeter ya. Abim biliyorum bayağıdır bekliyorsun ben ama ben de altın bloğu arıyorum, kusuruma bakmayacaksın. Her şey o şerefsiz Creeper vardı ya arkadaşlar. O şerefsiz Creeper tüm planımızı bozdu. Her şeyim yeterdi benim, biliyor musunuz? Ama o şerefsiz Creeper hayatımı mahvetti. Geldi yine. Geldi. Geldi patladı, geldi patladı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ama bak yine planımı mahvetti. Burada koşturuyordum ben. Blok kasıyordum. Yine geldi planımı mahvetti. Koşma yerimi bozdu. Altın, altın istiyorum, elmas değil. Ah altın. Altın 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 altın. Oğlum netherite'ı atmayayım be. Değil mi? Bana mı sık? Bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun? Uzak dur benden. Çok uğraştım buraya bunu almak için. Benden uzak durun. Öldürürüm lan sizi. Uzak dur benden ya. Al. Ha ne oldu? Ezik seni. Hemen hemen altına koştun. Alın bana ne olursunuz. Ender Pearl verin ben gideyim ya. Aa, Ender Pearl. Yeter mi? Kaç tane? on dört tane oldu. Şu altınlar bir tane kadar durayım mı? Yok. Verirlerse verirler. Vermezlerse de giderim şeye. Blaze, Blaze öldürmeye giderim. Oh daha çok Ender Pearl. Oho. Oh tam bir sürü Ender Pearl. Oh, yeter yeter. Bu kadar Ender Pearl yeter ya. Tamam. Ee, şimdi geldik en sinir bozucu şeye, Fortress arayacağız. Ve buralarda yakınlarda hiç Fortress varmış gibi gözükmüyor arkadaşlar maalesef. Üzücü. Ve buralarda koşması çok tehlikeli ya, baksana. Ya uzak durun hayatımdan. Ha, çok riskli bir şey deneyeceğim. Hı? Ah. Ha, tamam. Merhaba abim. Abim merhaba. Fortress gördünüz mü? Oh yine geldi pis Creeper ya. Uzak durun benden. Niye sadece Creeper spawner'ı geliyor? Abi bana saldırmayacaksın değil mi? Ya yine mi bu kaf bozu sinirlisin bana ya? Ne, ne yaptım ki ben sana? Altın bile verdim arkadaşlarına. Vallahi ben sana yaptım. Niye bana saldırıyorsunuz ya? Abi ben seni çok severim. Ne yapıyorsun? Burada bir sürü bunlardan var. Sıkıntı. Abi saldırma bak. Bu abim bana saldırmıyor. Ya, ya niye Creeper doğuyor? Ölüyorum. <laughs> Yardım edin. Blaze buldum, Blaze buldum, Blaze buldum, Blaze buldum.
Oh be. Oo bir. Alamıyorum ki, envanterim full. Merhabalar. Dünyanın en boktan fortress herhalde burası. Oho! Oho, ne oluyor lan? Niye bana böyle bir efekt geldi? Böyle bir şey mi var Blaze'lerde artık? bir on altı, bir on altı niye böyle mi gerçekten artık? Ne oluyor? Oo! Ne oldu? Ne oluyor? Aa, başım dönüyor. Başım dönüyor. <laughs> Bu arada spawner'ı da bozmuşum ha. Neyse daha çok ihtiyacım yoktur herhalde. Ölüyormuşum ben. Tamam, ölmüyorum herhalde artık. Niye bu kadar zor? Tamam. Kaç tane oldu? Dört tane oldu. Beş. Yeterli herhalde bu kadar değil mi? Kaç tane oluyor bende? on tane oluyor. Hmm, birkaç tane daha olsa çok iyi olur. Bir gezineyim bakayım, vardır belki bir iki tane daha. Bak şurada ses var. Abi merhaba. Bir tane daha bana verir misin? Allah razı olsun. on iki oldu. on iki tane yeter mi acaba ya? Yeter herhalde değil mi? Ben yeter diyorum arkadaşlar. Ben hiçbir yere gitmiyorum başka. Şuraya geliyorum ben. Buraya ben portalımı yapıyorum ve ben buradan gidiyorum. Nefret ediyorum bu oyunun Nether'ından artık. Ne oluyor? Ah! Yine geldi ya. Evet, portalımız hazır. Yanlış yeri yaktım. Ne oluyor bana bana ne oluyor?
Ben niye ölüyorum?
Ne öldüm ben? Ben neye öldüm? Ben neye öldüm? Bir şey diyeceğim. Bu oyun beni dolandırıyor ya. Net. Bu oyun beni dolandırıyor abi. İki saattir uğraşıyorum burada ben. Neye öldüm? Bütün Blaze'leri öldürdüm. Oradaki zombi kendi kafasına göre takılıyor. Yanımda başka hiç mob yok. Niye öldüm ben? Geçenki videoda da aynı şey olmuştu. Su akmamıştı. Onun yüzünden Ender Dragon'u keserken ölmüştüm bu oyun. Vallahi beni dolandırıyor arkadaşlar. Ben dolandırılmaktan sıkıldım artık.
Neye öldüm ben?
Vallahi neye öldüğümü anlayabildiyseniz yorumlara yazar mısınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben anlamadım neye öldüğümü. Solmuşum ben. Bak Berk Muhammet soldu yazıyor. Ben neye soldum? Kim soldurdu beni? <laughs> Niye soldum ben? Ben gidiyorum ya. Videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.